Kontrolden çıkan kamyonetin şarampole devrilmesiyle meydana gelen kazada aynı aileden bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkan kamyonet şarampole devrildi. Meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Kaza Güzek Mahallesi Kerem Ali Yaylası yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ali Gürek idaresindeki plakalı kamyonet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Meydana gelen kazada sürücü ve eşi M G yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında yaralılar hastaneye sevk edildi. Ali Gürek hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken eşinin tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Kazaya ilişkin inceleme başlatıldı.